DEM Parti'nin bir ziyareti söz konusu Bahçeli'ye, hemen tekrar sözü Uğraş'a bırakalım.
Zehra, aslında günlerdir konuşuluyordu. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli bu ziyarete katılacak mı diye yaklaşık 20 dakika önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldi. Biz de şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup odasının önündeyiz. Saat 11.30'da DEM Parti heyeti buraya gelecek ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile bir görüşme gerçekleştirecek. Dediğim gibi Bahçeli'nin katılıp katılmayacağı net değildi ama şu dakika itibariyle net olduğunu söyleyebiliriz. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye Celal Adan ve partinin hukukçu kurmayı Fethi Yıldız da eşlik edecek. DEM Parti'den ise eş genel başkanlar Tuncer Bakırhan ve Tülay Hatimoğulları Oruç buraya gelecek. Yine grup başkan vekilleri de yanlarında olacak. En son MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli 2 Ocak tarihinde burada DEM heyetiyle ve İmralı heyetiyle bir araya gelmişti ve bir görüşme gerçekleştirmişti. O görüşmenin hemen ardından bu görüşmenin ilk olduğunu söyleyebilirim. Arada MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin katılmadığı bir görüşme de gerçekleşmişti. Peki önemli bir görüşme diyoruz. Neden önemli görüşme? Onu hatırlatmakta fayda var. Özellikle 12 Mayıs tarihinde PKK'nın fesih kararının ardından gündeme gelen gelişmeler ele alınacak. O gelişmelerden en önemlisi terörsüz Türkiye sürecine ilişkin MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin önerdiği bir komisyon. Bu komisyona bütün siyasi partiler olumlu ışık yakmıştı. Buna ilişkin de bir değerlendirme olacak. Bu görüşmede en önemli konulardan biri bu olduğunu söylemek mümkün. Yine infaz düzenlemesi bayramdan önce çıkması bekleniyor. Bu konuya ilişkin yine bir süredir basına kapalı şekilde görüşmeler de gerçekleşiyor gruplar arasında. Geçtiğimiz hafta DEM Parti heyetinden bazı isimler AK Parti ve MHP'deki hukukçularla, hukukçu kurmaylarla bir araya gelmişti. Grupları ziyaret etmişti ve infaz paketine ilişkin görüş alışverişinde bulunmuşlardı. Bu da önemli noktalardan, önemli konulardan biri. Yine PKK'nın fesih kararının sonrasında sürece ilişkin genel bir değerlendirme yapılması da bekleniyor. Hatırlanacağı üzere DEM Parti İmralı heyetinden Pervin Buldan adaya gidip Öcalan'la bir görüşme gerçekleştirmişti. O görüşmeye yönelik de detaylar ele alınması bekleniyor. Sadece iç siyaset değil tabii ki bölgedeki, ortadaki gelişmeler de bu görüşmenin, bu ziyaretlerin önemli bir parçası olmasını bekliyoruz. Ama özetlemek gerekirse en önemli konulardan biri MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin önerdiği Milli Birlik ve Dayanışma Komisyonu ve infaz düzenlemesi önemli başlıklardan olacak. DEM Parti heyeti bugünkü ziyaretin ardından yarın da Cumhur İttifakı'nın diğer ortağı AK Parti ile de yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde saat 15'te bir görüşme gerçekleştirecek. Yine aynı konuların gündeme gelmesi bekleniyor. Bu konuda özellikle infaz düzenlemesi konusunda DEM Parti heyeti Bayramdan önce bir atım atılması yönünde talebi var. Bu konuya aslında diğer siyasi partilerden de yeşil ışık geldi ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin takvimi buna elverişli mi değil mi? İlerleyen günlerde netlik kazanacak. Görüşmekte olan halihazırda bazı kanun teklifleri var Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda. Bu iktidar tarafıyla yapılan görüşmeyi de DEM Parti heyeti daha önce hatırlanacağı üzere geçtiğimiz hafta ise muhalefet partilerini ziyaret etmişti. Başta yine az önce bahsettiğim gibi Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere infaz düzenlemesi ve komisyon önerisi ele alınmıştı. Muhalefet partilerinin de bu konuda olumlu yaklaştığını söyleyelim. Evet, şu dakika itibariyle MHP grubunun önünde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kalabalık artmaya başladı. İlerleyen dakikalarda MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin her zaman yaptığı gibi grubun önüne çıkıp konuklarını karşılamasını bekliyoruz. DEM Parti heyetinin de birazdan 5-10 dakika içinde buraya gelmesini bekliyoruz.
Evet, Uğraş Bingöl aktardı bu önemli görüşmeye dair notları. Bir 5-10 dakika sonra artık bu görüşmenin başlaması beklenmekte. 11.30 olarak duyurulmuştu biliyorsunuz. Bahçeli'nin katılıp katılmayacağı net değildi. Artık bu soruda cevabını bulmuş duruyor. Bahçeli de katılacak bu görüşmeye. Hem komisyon kurulması hem de infaz düzenlemesi önemli başlıklar arasında ama Uğraş'ın da ifade ettiği gibi özellikle bu düzenlemeye dair meclis gündemi şu anda uygun mu? Tabii bunlar hep tartışılacak, konuşulacak, üzerinde çalışılması gereken meseleler. Yarın da AK Parti ile bir görüşme gerçekleştirilecek. Onun da takvimi netleşti. Saat 15'te planlanıyor. DEM Parti heyetiyle AK Parti heyetinin görüşmesi. Şu anda son durum bu şekilde, gelişmeler oldukça, yeni görüntüler geldikçe elbette bizler de NTV ekranlarından sizlere aktaracağız.